Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada T V'den hepinize selamlar, sevgiler. Smash Legends'la karşınızdayım. Steam'de ücretsiz olan bir oyun. Steam linkini ben hemen açıklama kısmının üstünde her zaman olduğu gibi bırakıyor olacağım. Oradan kolaylıkla erişebilirsiniz veya Steam üzerinde Smash Legends yazarak da oyunu bulabilirsiniz. Nasıl bir oyun Smash Legends? Ee, üçe üç bir arena savaşı yapacağımız oyun. Eğlenceli grafikleri var. Keyifli bir oynanışı var diyebilirim. Klavyeyle oynanıyor. Ben tuşları iki seçenek var. Ya oklarla oynuyorsunuz ya W A S D J K L ile de skill'lerinizi kullanıyorsunuz. W A S D ile yürüyeceğiz. J K L ile de skill'lerimizi, özelliklerimizi kullanacağız. Ee, bu aralar biliyorsunuz bir oyun kıtlığı var arkadaşlar. Maalesef oyun kıtlığından dolayı yeni bir seriye başlamadım ben. Ee, yeni bir oyun çıkmasını bekliyorum açıkçası. Nostaljiler yaptık. Ee, ama hazır fırsat yeni oyun çıkmıyorken de ben birazcık farkındaysanız ilk izlenim olarak ücretsiz oyunları araştırmaya başladım ve sizler için daha çok ücretsiz oyun sunmaya başladım. Şimdi şampiyonlar kısmına bir bakalım. Tabii ki yeni oyun çıkınca yeni seriler devam edecek. Ee, onu da bırakmıyoruz yani, seri çekmeye devam. Tek bir şampiyonum var şu anda. Peter isimli şampiyon. Oyunun başında verilen şampiyon. Muhtemelen oynadıkça Cindy, Kaiser, Red, Hook, Alice, Master Cat, Ducky and Swan, Witch Queen ve Ravi gibi diğer dokuz karakteri de açabileceğiz diye tahmin etmekteyim. altı, yedi, sekiz pardon. Yok, kaç karakter var? üç, altı, dokuz, on karakter var toplamda. Tamam. E, hepsinin farklı özellikleri var. Bizim ilk karakterimiz şu an kılıçlı bir karakter. Ona göre oynayacağız. E, hemen start diyorum, başlayalım bakalım. Vakit kaybetmeyelim. Çok oynayan var oyunu. Hemen buluyor. E, öyle sıra mıra beklemek zorunda değiliz çok uzun süreler. Bakın buldu bile. Yani beş saniye bile sürmedi muhtemelen. Savaşa giriyoruz. Şimdi ortada bir kare alan var. O alanı almaya çalışacağız. Biz mavideyiz şu an. Yukarıda skorumuz var. Basic atağım bu. J ile böyle basic atak. K ile şöyle direkt K'ye basalım. Basamadık. Buna bastık. Kaçtı. Space'de atlıyoruz. Şu an ölüyorum. Beni aşağı atıyor. Kaçtım. Oh. Bir tane canı alalım. Alan, amaç alanı almak. Bak uzaktan silahlı bir tane var ha. Silahı var. Abi aşağı atladım. Oo, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Canım gitti. dört yüz otuz beş canım kaldı. Şöyle bir atlayalım, öyle ölelim o zaman. Evet, ilk ölen benim herhalde. iki saniye içinde tekrardan doğup geleceğiz. Geldik. Şu anda öndeler. bir sıfır öndeler. Bir şeyler yapmamız lazım. Ben mevzuyu atlayarak daldım. Özelliğim de L özelliğine doldu. Şu anda L'yi şöyle dalıp kullanalım. Kullandım ve biri öldü. Güzel. Bir tanesini öldürdük. Diğerini de öldürelim be. Diğerini de öldürelim. Güzel. İkisini de öldürdük. bir sıfır öndeler ama durumu toparlayabiliriz sanki. Alanı içi bulmamız lazım. Ben de atlamak istedim. Ölmedi ama çok vurdu ya. Abi biz oha çok vurdu abi. iki bir yaptık ama şu an galiba üç bir olacak durum. O alanı hemen koşup almam lazım. Hadi be, aldılar ya.
Aldım bir tanesini. Bir kill ben aldım. Şu diğerini de öldürelim. Canı çok az. O da gitti. Çok iyi. Hadi iki iki olsun. Doluyor şu anda, görüyorsunuz yukarıda. Geldiler. Gelenleri teker teker alırsak. Ah be. Bir canı aldım. Abi çok grup halinde gelirlerse sıkıntı yaşıyoruz. Grup halinde geldiklerine dikkat etmek lazım. Şunu alır mıyım ben? Özellik doluyor. Doldu. Şimdi doldu. Hadi iki iki olacak. Hadi doldur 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 burayı. Doldur. Kaç. Aa, ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. Canı aldım. Daldım alana. Özel vuruşla daldım. Çok iyi oldu. Beni öldürdüler ama ben orayı bir dağıttım. Durumu iki ikiye getirdim şu anda. Durumu iki ikiye getirdik. Hadi devam. Hadi devam. Ah be, iki canım. Şunu alalım be. Bartolini helal olsun sana be. Elite Bomber bizden ateş ediyor uzaktan. Uzaktan ateş eden karakterler güzel değil bence ya. Çıkmam lazım. Buradan uzak durmam lazım. Abi ulti yedim. Ulti dediğim L, L'ye ulti diyor. Dedim ve öldüm. üç iki öndeyiz ama durumu şu anda üç üçe getirebilirler. Hemen gitmem lazım oraya. üç üçe gelmek üzere durum çünkü. Koş. Koş koş koş. Gelmeme izin vermedi resmen. Güzel de aldım. Çok iyi de aldım. Bunu da alırsak. Bunu da alırsak. üç üç şu an ama. Avantaj bizde. dört olan kazanacak. Çok kritik şu anda durum. Abi gelenlere dikkat. Gelenlere dikkat. Hadi be. Doğru ya. Yedik yedik yedik. Çok pis yedik ya. Tam dört olacaktık. Ama olamadık ve olduk. Ve dört olduk. Kazandık şu anda. Burada da oyunun en iyi oynayanı, yani M V P'sini gösteriyor.
I'll spare your life if you give me all you got.
Bizim takımdaki Elite Bomber. E, level beşmiş abi zaten bizim takım. Level beş, level beş, level ikiymişiz. E, yani ben level ikime göre iyi oynadım bence. Öyle düşünüyorum. Valla level ikime göre iyi oynadım. Peter karakterini rank bir hala daha arttıramadık. Leave diyelim, tekrardan girelim. Yeni bir oyuna girelim. Mesela shop var arkadaşlar. Shop'ta günlük bedava bir şey varmış. Ne varmış? Key Doubler diye bir şey. Anahtarımı mı çift diyor. Kutular falan geliyor bazen. Bunlar parayla alınıyor herhalde. Aynen, parayla alınıyor bunlar. Bazen de ücretsiz kutular geliyor. Onları açabiliyoruz. Ben start diyorum arkadaşlar. Bir el daha bakalım ya. Güzeldi ama level beşler gelmesi yani biraz zorlayıcıydı. Normalde ben denediğim elde, ilk elde çok daha kolay oynamıştım. Ee, ama güzel. Daha zorlayıcı olması da hoşuma gidiyor açıkçası yani. Dediğim gibi yani isterseniz W A S D oynayın, isterseniz oklarla. Hadi bakalım. Abi herkes karakterleri açmış ya. Karşı takımda da baksana üç tane başka karakter var. iki tane başka karakter var. O bomba var burada. Bomba aldım. Attım bombayı. Aa, bomba atma var. Çok eğlenceli. Abi şu uzaktan tarayan bizi rahatsız ediyor sürekli ya.
Çok iyi vurdum ya. Tek başıma kaldım çünkü. Tek başıma. Takım gitti. bir sıfır öne geçecekler şimdi. Alpha Man Pro hadi. Adujar oynayacağız hadi. Andujar. Aldım onu. Bir kill geldi. Diğerini de öldürür müyüm? Hadi be, boşa gitti ultim ya. bir sıfır öndeler ama şu anda bir bir yapmak üzereyiz bence. Beraber beraber. Bir tanesi canı çok az. Çık şuradan. Şu anda durum bir bir ama iki bir yapacaklar. Hepsi çünkü içeride alanı alıyorlar. Eğlenceli bir oyun arkadaşlar Smash. Şöyle atlayarak gidelim. Oo, çok iyi girdim ya. Biraz atlayarak oynamak lazım galiba. Sanırım böyle biraz atlayarak oynamak lazım. Şöyle alana ultim doldu ama boşa gitti. Boşa kullandım. iki bir öndeler ama bu sefer almamız lazım burayı ya. Ben içerideyim, ben içerideyim. Bırakmıyorum içeriği. Ben içeriye bırakmıyorum. Gelsinler. Öldü. iki iki durum. Bunu da alırsak çok avantajlıyız ya. Haydi. Alamadık, kaçırdı. Dikkat, dikkat, dikkat. Oo, yakalandım, yakalandım. Pis yakalandım ya. Şaka o beni mahvetti ya. Durum iki iki ama avantajı onlarda. Bekliyorum, grup, grupça gidelim. Hadi. Böyle değişik emojiler var kullanabildiğimiz falan. Güzel vurdum ama bin iki yüz vurdu abi bana ya. bin iki yüz nedir abi? Tamam. Bir tanesini çıkartmaya başardım. Çık şuradan, çık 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 çık. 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 Şimdi atladım aşağıya. Güzel bir vuruşla. Canım çok az ama şu an ya. iki iki. Hala iki iki. Bizimkiler içeride. İkisini de öldürdüler galiba. Evet işte bu be. Alıyoruz. Hadi hadi hadi. Geldim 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 geldim. Tamam. Of, dokuz yüz doksan işte bu be. üç iki öndeyiz. üç iki öndeyiz. Abi nasıl bir vuruş şekli bu ama ya. Bu nasıl bir vuruş şekli ya. Evet, şu an işleri iyi gitmiyor. üçe gelebilir her an. Aa, çok kötü. Ama ultim işe yaradı mı? Ultim işe yaradı. Orada bir şov döndü ya.
Şuna bir tane vursam ölecek. Vuramadım. Bombayı atmak istiyorum ya. Bombayı aldım. Attım. bin üç yüz mü? Aldık. üç üç. Vurdum. Valla bir canla onu aldım ama diğeri de beni aldı. Olsun. Olsun. Sıkıntı değil. Şu anda durum üç üç. Match over. Beraberlik var bence. Değil mi? Level iki, level üç, level üç, üç. Berabere kaldık arkadaşlar. Kazanan yok. Kazanan yok ama level almaya devam ediyoruz. Evet, draw. Beraberlik geldi. Play again dedim. Aynı grupta mı oynayacağız? Ha, farklı grupta oynayacağız. Bu arada bir kutu gelmesine de e, sadece beş puan kalmış. doksan beş slash yüz yazdı. beş puan sonra muhtemelen bir el sonra kutumuzu da açarız. Şimdi o ne ya, bıçakçılar var karşıda. Hadi. Zepro Hacker ve Star'la birlikte oynuyoruz. Bu nedir abi? Bu nedir? Bilmiyorum. Bilmiyorum ne olduğunu. Ha, bunların hepsi milli karakterler, yakın, yakın dövüş karakterleri. Ona göre oynayalım. Aman çok vurdu, çok vurdu. Dikkat, dikkat, dikkat. Şu canı alayım. Tamam. Bir tane alır mıyım? Aldım. Birini aldım. Kaç, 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 kaç. Aldım, kaç. Sürekli atlarsak daha iyi oluyor. Atlayıp böyle vurdum. Kaç, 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 kaç. Öleceğim, öleceğim. Ölüyorum, ölüyorum. Aldım. Atladım. Ultim açık. Ultim açık. Ultim kullandım ve adamı attım bir yerlere. O canı alayım. Güzel. Henüz ölmedik. iki sıfır öndeyiz. Çok etkiliyiz bu oyunda ya. Böyle vurdum. Çok güzel stunladı yalnız. O nasıl bir özellikse güzel stunladı hepsi. Ölebilirim şu an. Aa, beni çok güzel korudu Star ya. Uzaktan beni çok güzel korudu. Hayır, hayır, hayır. Atla. Olmadı, öldü. Bu sefer öldü. Olsun. üç sıfır öndeyiz. Çok net öndeyiz yani. O yüzden sıkıntı yok. En fazla üç bir yaparlar şu an bence. Evet, üç bir oldu. Bir tane alır mıyım? Aldım. O da gitti. dört olmak üzereyiz ve oyun bitecek. dört olursak oyun bitecek. Gel bakayım. Of, dokuz yüz doksanla dışarıya yolladım. Ultim geldi. Kullandım. İyi, iyi hamleydi bence ya. Oo, çok güzel stunladı vallahi bizi. Ulan diye biri var karşıda. Kazandık dört bir. En net galibiyetimiz bu oldu. Ama yine M V P ben değilim ya.
I'll spare your life if you give me all you got.
Star ama Star iyi oynadı. Benim uzaktan bir koruyuşu vardı. E, takdir ettim vallahi, iyi oynadı. Bakalım kutumuz geldi mi? Kutumuz geldiyse kutuma gideceğim. Gelmedi. Geldi mi? Varmış kutu. Açıyorum.
Coin çıktı yirmi beş. Başka? Peter'a bir puzzle parçası çıktı. Ne oluyor bilmiyorum puzzle parçası çıktığında açıkçası. Bir kutu daha mı var? Evet, bir kutumuz daha varmış. Onu da açayım bakayım. Yine coin çıktı. yirmi beş paracık. Ve Peter'a sekiz, e, puzzle parçası yirmi dört. Ne oldu şimdi puzzle parçalarını birleştirince? Level mı atlamış oldu Peter bakayım. Evet, upgrade edebiliyorum. elli coin'e var bende, elli beş var. Upgrade edebiliyorum. Oo, güçlendirebiliyoruz karakterimizi. O zaman bir şey söyleyeceğim. Şu anda Peter karakterimiz level üç oldu. Daha çok oynayan daha çok kazanır bu oyunda veya para harcayan daha çok kazanır gibi bir e, durum ol-, olduğunu anlıyorum bu durumda da. Çeşitli eventler varmış arkadaşlar. E, bu eventlere de katılabilirsiniz. Bu etkinliklere de katılabilirsiniz. Ben keyif aldım oynarken. Bu tarz oyunları seviyorsanız üçe üç arena savaşları yapmak için bence, e, Smash Legends size göre olabilir. Keyifli, eğlenceli, akıcı grafikleri, akıcı oynanışı olan bir oyun. Steam'de ücretsiz dediğim gibi sınırsız olarak ücretsiz olacağını zannediyorum. Sınırlı bir süreli değil. Açıklama kısmında en üstte linkini bırakıyorum. Oradan, e, sahip olabilirsiniz Smash Legends'a. Kütüphanenize atın. İstediğiniz zaman indirip oynarsınız. Eğer videoyu beğendiyseniz ücretsiz oyunların devamı gelsin diyorsanız like atmayı, yorumlarda yazmayı ve bu taraftaki butondan da kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.